Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tam tamına 2000 abone olduk arkadaşlar. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. 2000 abone özel bir şey yapmam lazımdı. Yorumlarda da çok gördüm zaten gençler. 2000 abone özel oda vlogu gelsin, odanı merak ediyoruz falan filan işte gençler. 2000 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 2000 abone özel oda vlogunu bugün çekeceğim arkadaşlar. İzleyeceksiniz birazdan. Videoya geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yan tarafta bulunan zil butonu açmayı unutmayın gençler. Biraz sessiz konuşuyorum. Saat şu an 12.30 falan arkadaşlar. Geç oldu. Herkes uyuyor. Bunun için sessiz konuşacağım. Şimdi arkadaşlar odamızı gezelim. Şimdi arkadaşlar odaya girmeden önce şöyle karşımıza bir tane büyük bir, yani ortada olduğu için oda böyle büyük bir kapı karşılıyor. Bu kapıyı açıyoruz. Böyle direkt bilgisayar bölümüne en son geleceğim arkadaşlar. Şöyle ilk olarak ben nereden başlamak istiyorum? Şöyle kapıyı kapatayım. İlk olarak arkadaşlar şöyle arka plandan başlamak istiyorum. Şöyle arka planı birçoğunuz biliyor zaten. Şöyle aşağıdan uzatmayı veriyorum gençler. Uzatmayı veriyorum şöyle ışığı yakmak için. Şöyle yani güzel bir arka planım tam olmasa da şöyle güzel bir yani arka plana sahip değilim. Yani güzel idare ediyor beni. İlerleyen yani abonelerimiz daha böyle daha çok yükselince böyle kitlemiz hani yani arka planı daha iyi yapmaya çalışacağım gençler. Biraz sessiz konuşuyorum dediğim gibi. Yani biraz saat geç olduğu için şöyle arka planı göstereyim size. Aynen böyle. Şimdi gençler burada iki tane koltuk var. Bu yer kalmadığı için benim odama almak zorunda kaldık. Şöyle göstereyim. Aynen böyle. Böyle zaten gidiyor dediğim gibi. Bu arka plan bu kapının yanındaki. Böyle böyle gidiyor işte. Şurada bir tane arkadaşlar dolabımız var. Yani dolap dediğim yani böyle gümüşlük gibi bir şey. Burada tekrardan yer olmadığı için diğer odalarda buraya almak zorunda kaldık. Yani ne var ne yok benim odaya doldurdular. Tekrardan şöyle görebilirsiniz. Şöyle işte bardak falan var içlerinde. Şimdi arkadaşlar hemen yan tarafında şöyle cam kısmında direkt şöyle kullanmadığım şeyleri bu alta koydum arkadaşlar. Yani ben bilgisayarı topladığım için gençler içinde bazı MSI kutuları falan vardı. Bunların içine koydum.
Ya, bu dolabı fazla kullanmıyorum zaten. Şöyle üstündeki şeyleri görebilirsiniz. Telefon kabı falan var. Şunlar işte süs falan var gençler. Şimdi bilgisayarın yanındaki olan yattığım yatak burası arkadaşlar. Direkt bilgisayarın yanında zaten. Burada direkt burada yattığım yatağı görebilirsiniz. Çok istediğiniz için oda vlogunu çektim arkadaşlar. Zaten 2K abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. Umarım daha iyi yerlere geleceğiz. Şöyle görünüm şu arkadaşlar şu anda. Tekrar dediğim gibi şuradan arka plan şöyle. Aynen böyle görebilirsiniz. Burada yattığım yatak var gençler. Bilgisayar bölümüne en son geleceğim demiştim. Buradan direkt şeyi görebilirsiniz. Burada bir tane kırık sandalyem var. Efsane. Değiştirmeyi planlıyorum zaten. Şöyle bir tane koltuğumuz var. Şöyle şurada ne vardı? Aynen şurada patenlerim var arkadaşlar. Burada şeye sabitleyen, kameraya sabitleyen bir tane tripod var gençler. Kaçtı bu? Bayağı büyüktü herhalde. Yani bayağı bir uzanıyor. Şöyle bayağı bir büyük zaten, şuradan görebilirsiniz. Şöyle aynen. Şöyle direkt odanın şeyi, burada bir tane resim var. Direkt görebilirsiniz. Odanın şu anki hali bu gençler. Şimdi arkadaşlar en çok merak ettiğiniz yere geliyoruz. Bilgisayar bölümüne geçtik. Şöyle en alttan tutuyorum. Kasayı topladım arkadaşlar. Bilgisayarımın özelliklerini kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şöyle kaldırıyorum. Şöyle görünümü yakalayabiliriz. Aynen. Şöyle fazla kablo var ama yapacak bir şey yok. Şöyle gençler şu ikinci o, yani bu ekranı ikinci olarak monitör olarak kullanıyorum. Bunun şarjı bitmiş herhalde. Aynen şarjı bitmiş. Şöyle ikinci monitör olarak kullanıyorum dedim. Şöyle klavyeyi görebilirsin. Tigios K9 arkadaşlar. Yani değiştireceğim bunların hepsini. Şöyle odaklayayım aynen. Şurada bir tane kulaklığım var arkadaşlar. Markasını da ben de bilmiyorum. Şöyle görebilirsiniz. Şuraya koyayım ben şunu ya. Şöyle hemen alta koyayım. Aynen. Burada arkadaşlar Everest'in N11'den aldığım mouse'u var arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz monitörü de. Şurada benim kanal aynen. Şöyle bir tane arkadaşlar masa lambam var yüzümü aydınlatması için. Şöyle bayağı bir aydınlatıyor yani güzel. Yetiyor bana. Şöyle hem eğilebiliyor. Şöyle. Şöyle aynen. Burada gençler bir tane modem var. Bu da yani internet sağlıyor direkt. Tekrardan şöyle bir dıştan bir alayım gençler. Şöyle odağı yapalım bir saniye. Aynen. Bir saniye lan. Heh. Şöyle odağı alalım. Şöyle bir saniye. Aynen. Şöyle en baştan şöyle tekrardan şöyle göstereyim. Aynen öyle. Burada Canon'un kapağı var gençler. Makinemi çok merak edenler olmuş. Makinem arkadaşlar Canon 700'de. Açıklama kısmına bırakırım arkadaşlar. Alabilirsiniz makineyi. Linkini koyarım aşağı. Şöyle gördüğünüz gibi tekrardan arka planım direkt böyle sizde bu şekil gözüküyor.
İşte bu kadar arkadaşlar odam. Çok merak etmiştiniz. Tekrar tekrar söylüyorum gençler, 2000 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım daha iyi yerlere geliriz. Beni desteklemeyen herkese çok teşekkür ediyorum gençler. Şöyle aynen tekrar tekrar gösteriyorum. Bu kadar tripod falan, bu kadardı. Aynen.